Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi bir çekilişimiz olmuştu. Ee, araya bayram girdi. Bazı aksaklıklar oldu. Ama her şey şu an yolunda. üç kişi ikişer adet manga kazanmıştı. Bir takipçim, kazanan bir takipçimiz One Punch Man yedi ve sekizi istedi. Diğer bir takipçimiz Tokyo Ghoul R onuncu cilt ve Tuvalet Hayaleti e, ikinci cildi istedi. Ee, diğer bir kazanan e, takipçim All You Need Is Kill bir ve ikiyi istedi. Hemen bunları ayrı ayrı paketleyelim, kargolayalım. Şöyle hepsini paketledim ayrı ayrı bir şekilde. Çok yakın bir zamanda tekrar bir çekilişimiz olacak. Takipte kalın. Çok yakın bir zamanda olacak yani. Ee, daha fazla bir manga çekilişimiz olacak. <laughs> Kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesin tekrardan. Ee, önümüzde dediğim gibi bir çekiliş olacak. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.